Yani çünkü düşünün, emek veriyorsunuz ve sonrasında da sıfırlanıyor, yani aynısını yapamıyorsunuz sonuçta. Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Pro olma yolculuğunun 3. bölümündeyiz şu an. Süreçte çok güzel değişiklikler var ki birazdan onlardan bahsedeceğim. Şu an ise kahvaltıdayım. Burada yulafım, yumurtam var. Biraz da meyve buraya bıraktım. Saat 7 gibi falan kalkmıştım. Yeni bir deneye atılmıştım. Büyük ihtimal yarım ay falan geçmiştir. Bu da vakum deneyiydi. Sabah onu deniyorum artık. Yani zaten önceden de deniyordum. Bu şekilde bakalım deney sonunda ne olacak. Aynı zamanda deney videosu da gelecek. Bu arada biliyorsunuz Ramazan ayı da yaklaşıyor. Ramazan ayına özelde yeni bir video paylaşacağım. Nasıl antrenman ve beslenme düzeni olması ile ilgili olacak video. Yani benim için de faydalı, sizin için de faydalı olacak. O yüzden eğer onu da kaçırmamak istiyorsanız abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz antrenörlük temel eğitimini şu an bitirmeye çalışıyorum ve geriye kaldı 3 ders. Yani birincisini geçtim, şu dersi bitirdim. Şimdi bu derse geçtik. Bayağı değişik ders, yani o kadar değişik terimler var ki zaten çoğunu kullanmıyoruz ama sınav için bilemiyorsun yani hangisi çıkar hangisi çıkmaz. Bunu geçeceğiz ve bu kaldı. Bunda yaklaşık 20-30 sayfa arasında geçtim. Geriye de büyük ihtimal bir 30 gün kadar kaldı. Ondan sonra da yani bir hafta sonrasında da sınava gireceğim. O yüzden kısa zaman kaldı. Derslerimi bitirdim. Şu an saat 12 geçmiş bulunmakta. Bu arada tıraş oldum. Sizce saçım nasıl olmuş? Yakışmış mı? Yorum kısmında onu da belirtebilirsiniz. Gelelim öğüne. Klasik zaten. Tavuk pilavım var ve burada da salatam var. Geçen havuç denedim ve bayağı hoşuma gitti. Bu sefer havuç da ekledim. Aynı zamanda bu aralar biraz daha az besleniyorum. Yani pilavı aynı miktarda yiyorum, proteini aynı miktarda yiyorum. Ancak son öğüne biraz daha pilav bırakıyorum. Yani 2 öğünde değil artık 3 öğünde tüketiyorum. Onun da nedenine şimdi geçelim. Nedeni de aslında çok basit. İnternette dolaştığımda bir de fark ettim ki yediğimiz şeyi eğer sindiremezsek zaten biliyordum. Ancak tekrardan bunu duymak ve farkında olmak gerçekten önemli oluyor ve genel olarak her şeye bakış açımızı değiştirebiliyor. Ne kadar biliyor olsak bile. Yaptığım şey pişirdiğim bütün yemekleri antrenman öncesi yemekti. Yani 2 saat bırakıyordum arada. Şu an ise 3 saat bırakıyorum ve ciddi şekilde performansım arttı diyebilirim. Tabii full buna mı bağlı, belki bir şeyler daha değişmiştir. Yani şu anlık daha az stresli, daha iyi hissediyorum bu dönemler kendimi. Ancak yine de bunun da nedeni olduğunu düşünüyorum. İkinci öğüne geçiyoruz. Burada birazcık pilav var, çok fazla değil. Bir adet de muz var. Burada da biraz motivasyon videosu açtım. Emre Baş'ın videosunu izliyoruz şu an. Antrenman vlogları bayağı sarıyor bu arada. Bunları yiyoruz. Ondan sonra Antrenmana gideceğiz. Eğer antrenman öncesi yapacağım bir şey daha olursa onu daha gösteririm ama olmasa da antrenmana direkt geçmiş olacağız. Dostlarım, her zaman antrenmana barfix ile başlıyorum. Bu arada barfix'in her setini gösteremiyorum çünkü çekecek biri olmuyor ve sürekli birine rica etmek de yani rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden ilk setlerini veya setlerden birini gösteriyorum. Bu da ilk seti, gördüğünüz gibi 6 tekrar yaptım. Belki 7 çıkardı ama ağırlık arttırdığım için çok zorlamak istemedim. Evet dostlarım, barfix'i bitirdim. 6, 6, 5 tekrar yaptım. Yani teknik ilk sette biraz kötüydü ama son sette düzelttim ve ikinci sette düzelttim. Yani kolları biraz daha açtım. Son sette de toplu bir şekilde yaptım. Şimdi dipse geçeceğiz. 50 kilo burada hazır. Bakalım nasıl çıkacak. Evet dostlarım, dipsi bitirdim. Çok iyiydi yani, bayağı memnunum. Son sette bir tekrar daha çıkardı ama belki RPE 10 olabilirdi. Bu yüzden son tekrar yapmadım. Bir yere acelemiz yok. Bir dahaki antrenman zaten yapacağız. O yüzden bu şekilde performans bayağı iyi dipste, barfix'te de yani güzel yani. Ama dipste çok sağlam. Şimdi de calisthenics tarzı antrenmana devam.
Antrenmanı bu şekilde bitirdik. Bu arada bugün antrenmandan önce edit yapıyordum. Yarın yayınlayacak olan video edit yaptım. Tam yükleyeceğim telefona. Ondan sonra nedense ses kaybı oldu yani. Çok değişik bir şekilde, bu yüzden de video bozuldu yani. Bir iki saat uğraştım. Var ya, çok sinirlendim. <laughs> Sinirlerimi ağırlıktan çıkarmış olabilirim ve baya bir kötü bir şey. Yani çünkü düşünün, emek veriyorsunuz ve sonrasında da sıfırlanıyor yani, aynısını yapamıyorsunuz sonuçta. Antrenman da gayet güzeldi yani, beğendim ve büyük ihtimal beslenme değişikliği yaptığım için performans çok iyi gidiyor. Dips bayağı iyiydi yani, 5x5 yaptığım ağırlık ve bir ay daha olmadı ve artık o ağırlıkla neredeyse 3x7 yapıyorum. Bakalım nasıl gidecek yani. Büyük ihtimal yakın zamanlarda bir yer alırım ama ne zaman tam bilmiyorum. Onu da ilerideki vloglarda paylaşmış olurum. Videonun sonuç kısmına gelecek olursak da bu antrenmanı şu an 5. defa uygulayışım. Yani şöyle görebilirsiniz zaten. Şey alıyorum yani. O yüzden yani yok işte ekstra çalıştım falan, böyle bir şey yok. Bu 5. antrenmanımdı. Yazmadım bu arada bugünün antrenmanı. Şimdi başladığımda barfiks neydi? Artı 30 kilo 6-6-5'ti. Şu an ne? Artı 32,5 6-6-5. Ve teknik şu an için gayet güzel. Yani öncesine göre çok daha iyi. Dips'te ise inanılmaz gelişim var. Yani 5. antrenmanda dips başlangıçta 45 6 5 5 iken şu an artı 50 7 7 6, hem artı 5 kilo ekledim hem de tekrar olarak öncesine göre çok daha iyi yaptım. Bu arada son sette 7 yapardım belki ama zaten bu şekilde ilerleyebiliriz yani, birer acelemiz yok. Program bayağı işe yarıyor. Ve bakalım ne olacak. Bu arada yani haftada 3 yapmam gerekiyor ama şu an 2 yaptım genelde. 3 daha hiçbir zaman yapamadım çünkü biliyorsunuz farklı içerikler de üretiyorum. Buna rağmen çok iyi bir gelişim sağladı ve tamamen 2 hafta falan bu programa geçeli oldu. Ve bu yüzden de yani eğer siz de kullanmak istiyorsanız bu programı bir önceki videolardan izleyebilirsiniz. Streetlifting ile ilgili program videosu paylaşmıştım. Beni desteklemek için kanala abone olabilirsiniz ve diğer videoların gelmesi için de zil kısmını açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.